Var. Az önce arkadaşlar gösterdiler bana. Milliyetçi Hareket Partisi pazar günü iftar yaptı biliyorsunuz. Sayısal olarak, büyüklük olarak karşılaştırma yapmayacağım çünkü bunları yapmak yanlış olur. Sadece bir anlayış bakımından, bir mukayese imkanı sunması bakımından yapacağım. Ee, biliyorsunuz e, biz bu konuda uzmanız. Yani ilk defa yapmıyoruz AK Parti olarak İstanbul'da. yüz bin kişinin katıldığı sokak iftarları yapıyoruz. En son ben Tekirdağ merkezdeki iftara gelemedim. O gün Başakşehir ilçesindeydim İstanbul'da. Orada bir mahalle, Başak Mahallesi'nin elli bin kişiden fazla kişiye iftar verdiğini görüyoruz ve çok profesyonel, e, hijyenik şartlar altında e, ve kaliteli yemek ikram ediyoruz. Şimdi pazar günü burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin yapmış olduğu e, iftarda e, sunumu falan mukayese etmiyorum sadece. Sadece şunu size dikkatinize sunmak istiyorum. Protokol masası var. Protokol masasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Grup Başkan Vekili, e, milletvekili arkadaşımız, e, Tekirdağlı eski bir bakanımız ve Tekirdağ Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı. Aynı sofrada başka bir ekiple oturuyorlar. Onların önünde e, porselen tabaklarda yemek geliyor bu dört kişiye. Hemen yanında oturan e, protokolden başka zevata ise e, bu karton e, şeyler içerisinde, tabldotlar içerisinde yemek getiriliyor. Fotoğrafları var bunların. E, sizde de vardır tahmin ediyorum bunu. Ne diyoruz? Tabii nutuk çekerken Ramazanlar ve oruç birbirimizi hatırladığımız, hepimizin eşit olduğunu hatırladığımız anlardandır, zamanlardandır. Böylece hep beraber millet olarak birlik beraberlik içerisinde Ramazanlarımızı yapıyoruz, oruçlarımızı tutuyoruz, iftarlarımızı yapıyoruz diye nutuk sıkmak kolaydır ama aynı sofrada bile bakın, farklı sofra demiyorum.
Tabakla da dalga geçilmemelidir ayrıca.
Efendim?
Yani Ramazanlar ne için yapılır? Hayır hasenattır.
Evet.
Yani böyle bir gösteriş söz konusu olamaz.
Hayır onu demiyorum. Asıl dediğim şu ya, aynı masada oturduğunuz insanlarla bile aynı şartlarda yemek yemiyorsunuz. Ayrıcalıklı yemek yiyorsunuz. Nasıl bir iftar verme anlayışıdır?